Onlar için ilan aşk.
Şut ve gol!
Kahretsin, benzin bitti.
Issız bir yol, benzinsiz kalmış bir kadın ve iki adam. Bakalım hangisi onu kurtaracak? İlk 75 YTL'ye 5 YTL ve ikinci 75 YTL'ye 10 YTL bonus kazandıracak.
Abi ne haber?
İyidir abi. Hadi doldur. Abicim aramızda 15 YTL'nin lafı mı olur ya?
Güçlerini birleştiren Shell ve Türk Petrol'den bol bonuslu kampanya.
Onlar haftada sadece 90 dakika yaşar.
Delikanlı ben seni işe alıyorum. Sen de bana topu veriyorsun. Versene kardeş.
Turkcell Süper Lig hiç bitmesin.
Topu makineye.
Turkcell Süper Lig hiç bitmesin.
Onların en sevdiği şarkı.
Ali abi! Bir konuşma patlat be abi!
Susun! Susun! Ali Baba konuşacak.
Ey büyük derbi! Bu milletin yüzüne gösterdiğin sevgi, virgül, cebine gösterdiğin saygı, dünya aleme örnek olsun. Yeni samuraylar, vatana millete hayırlı olsun.
Samuray 2, Samuray 3. Derbiden.
Hadi hayırlı tıraşlar.
Derbiden yüze sevgi, cebe saygı. Etikete dikkat. Samuray 2, Samuray 3. Derbiden.
Hadi hayırlı tıraşlar.
Onlar varsa deplasman yoktur. Onlar için ilan aşk.
Şut ve gol!
LG Beko klima almanın tam zamanı. LG Beko klimalar World Card sahiplerine 19 YTL'den başlayan World taksitler ve 23 aya varan vadelerle. Üstelik ücretsiz keşif ve montaj hizmetiyle. LG Beko Klima.
<laughs> Abi ver coşkuyu dedim kolonlara. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Hadi be. Abi orada olman lazımdı ama ya. Görmen lazımdı. Cayır cayır bir şey dinleteceğim. Abi süperler ya.
Uzun uzun konuşmanın bedeli ağırdır. Kim demiş? Kapat artık şu telefonu diyen vicdanına inat, Telsim'den cep saat. Milyonlarca Telsimliyle 60 dakikaya kadar 5 kontöre konuş. Cep saat, cep shoplarda.
Var mı acil paraya ihtiyacı olan?
Vapyo, Türkiye'nin bahis gazetesi. İddia, at yarışı, her türlü bahis. Tüyolar, yorumlar, tahminler. Ek değil, gazete. Tam 64 sayfa. Her salı ve her cuma bayilerde.
Var mı öyle acil paraya ihtiyacı olan? Heh? Var mı?
Vapyo, bahis gazetesi. Paraya duyarlıysanız okuyacaksınız.
Vurursa gol olur. Vuruyor. Gol! Evet, tabii sarı kartı da görüyor.
Corsa, Meriva ve Yeni Astra 36 ay 370 YTL'den başlayan taksitlerle akla mantığa aykırı.
Bellona'dan %20 indirimli yaz modası sizi bekliyor. Şimdi kanepeler, koltuk takımları, yataklar, ev tekstili ürünleri %20 indirimli. Üstelik World'e özel peşin fiyatına vade farksız 20 World taksit veya şimdi alıp 3 ay taksit ertelemeli 12 World taksit imkanı da bu kampanyada. Siz de Bellona'ya gelin, ev dekorasyonunda yaz avantajlarının tadını çıkarın.
İyi ki ona rastladım.
Çalımı bastı. Ceza sahasına giriyor. Gol pozisyonu. Çekti. Evet, çekti. Kırmızı kart.
Corsa, Meriva ve Yeni Astra 36 ay 370 YTL'den başlayan taksitlerle akla mantığa aykırı.
Baştan çıkarır. Alex Avien.
Ben bir anneyim. Çıt çıt kapak tüpünüzün tam dolu olduğunun garantisidir. Gövdesinde kabartma markası olmayan tüpler eskidir. Almayın.
Hayatınız bizim için değerlidir. Milangaz ve Likit Gaz.
Çıkış olmayan bir otel.
Anybody here?
Kurbanlarını arayan bir psikopat. Gün ışığı için dua edeceksiniz. Ölüm Çıkmazı sinemalarda.
Gelenek bozulmadı. 5 şampiyon finalden. Server Çimen, Yiğit Cem Öztürk, Sezgin Demir, Bilal Ertuğrul, Onur Tidin. Şampiyonlar finalle hazırlandılar, kazandılar. Finalle siz de kazanacaksınız.
Onlar haftada sadece 90 dakika yaşar. Onların en sevdiği şarkı
Yeni Renault Clio. Clio dinamik gücünüz.
Yaz keyfini İstikbal'le yaşayın. Şimdi gülümseten ürünlerde %25 indirim İstikbal'de. Dilerseniz peşin fiyatına vade farksız 20 Word taksitte ödeyin. Dilerseniz Word'e özel 3 ay ertelemeyle 12 taksitte ödeyin. Yazın keyfi İstikbal'le çıkar.
Servet bak buraya yazıyorum, birazdan gol olacak. Penaltı. Servet ama buraya yazıyorum kardeşim. Bu adam bunu hayatta atamaz. Nasıl bildim ama?
Evet.
Hadi hoca bitir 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 maçı. Oh be, bitti. Bak buraya yazıyorum.
Durmuş abicim. Oraya buraya yazacağına keşke kupona yazsaydın abicim. Şimdi sen de kazanmıştın.
İddia oyna, futbolu yaşa.
Var mısın iddiaya, iddiaya?
Binlerce yeni müşterimiz oldu. Tıpkı bu beyefendi gibi. Acaba Türkiye'nin en büyük katılım bankası olduğumuz için mi? Fırsat hesabımız %12,5 daha çok kazandırdığı için mi? Yoksa Dow Jones Islamic Market Türkiye borsa yatırım fonunu sunan tek banka olduğumuz için mi? Belki de hepsi. Belki birikimleri küçük de olsa, büyük de olsa herkese kaliteli hizmet sunduğumuz için. Türkiye Finans Katılım Bankası. Bankamız hepimiz için.
Fida Film sunar. Doğaüstü güçleriyle izleyenleri büyüleyen bir sihirbaz. Gizli bir aşk ve imparatorluğu tehdit eden bir sır. Edward Norton. Sihirbaz. 18 Ağustos'ta sinemalarda.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma.
Bu güzelim ülke canımızı feda etmek için her an hazır olduğumuz ülke. Niye biliyor musunuz? Biz hanımla evlendik, çok gençtik. Gittik kaymakam olarak 23-24 yaşında Anadolu'nun ilçelerine gittik. Yiyecek bir ekmeğini seninle paylaşmaktan başka bir hevesi olmayan, ülkesinde bayrağı yere inmesin diye gayret eden, helal rızkıyla, helal kazancıyla çoluk çocuğunun boğazından haram geçirmeyen insanlara hizmet etmenin zevkine, aşkına çocuk yaşta, çocuk yaşta bu hastalığa yakalandık. İşte bu meydanlar, işte bu kalabalıklar, işte bu sevgi, işte bu aşk bizim gıdamızdır. Allah'tan başka hiçbir güçten korkmayan Mehmet Ağar olarak söylüyorum ki Türk tarihinin en güçlü, en dirayetli, en cesur iktidarını kuracağız.
Bir başkadır benim memleketim.
10 Ağustos 30 Ekim tarihleri arasında Opet Kart'la 100 YTL'lik akaryakıt alanlara Kütahya Porselen tabak hediye. Opet'ten Kütahya Porselen. Sofranızın hakkı.
İşte 7 kişilik Ford S-Max.
Spor yaparken terle sıvı ve mineral kaybedersiniz. Powerade'in sıvı sodyum ve potasyum desteğiyle performansınızı uzun süre korursunuz. Durma, devam et. Powerade. Onlar varsa deplasman yoktur. Onlar için ilanı aşk.
Şut ve gol!
Ünlü olunca insan tanınmamak için ne yapacağını şaşırıyor.
Ben geldim.
Oo, Akses kızı. Ünlü oldunuz, göremez olduk sizi. Nereden böyle hanımefendi?
Alışverişten. Ha, tanıştırayım. Bunlar tekno puanlarım, bunlar da çip paralarım.
Ama onlar elma.
Ya öyle deme. Onlar tekno puan. Ya duruma göre ya bir telefon ya da bir televizyon. Her alışverişte hem çip para hem de tekno puan topluyoruz. Ondan sonra biriken tekno puanlarımızla elektronik alışverişlerinde 1500 YTL'ye varan indirimlerden yararlanıyoruz. Geri kalanını da taksit taksit ödüyoruz.
İyiymiş ya.
Ay ben size bir şarkı söyleyeyim. Özledim sizi. <laughs> Aşk olsun ya.
Onlar haftada sadece 90 dakika yaşar.
Sevgilim beni seviyor musun?
Evet.
Peki bu tabak burada mı duracak?
Evet.
O zaman ben gidiyorum.
Turkcell Süper Lig hiç bitmesin.